Kuştube'den merhaba arkadaşlar. Sultan papağanımız, muhabbet kuşlarımızın bilgilendireceğiz arkadaşlar. Şu an sultan papağanımızın yavru son halleri, muhabbet kuşlarımızın yavru son hallerini mesela forluklarını değiştireceğiz arkadaşlar. Şu an başlıyorum. Lutino kırmızı göz sultan papağanımız. Kursakları dolu arkadaşlar. Annesinin aynısı arkadaşlar. Bursağı dolu kuşlarımızın. Bunun daha belli değil. Babasına benziyor. Bu son sultan papağanımız. Kursağı dolu arkadaşlar. Ve yavru muhabbet kuşlarımız. Şu an iki yumurtamız var. Dolu gözüküyor. Şu 3 günlük muhabbet kuşumuz. Şu 2 günlük. Şu bir günlük arkadaşlar. Konuklarımızı değiştirdik. Kuşlarımızı yuvalarına koyacağız. Ve muhabbetlerimiz, sultan papağanlarımızı yerlerine koyuyoruz arkadaşlar. Muhabbetlerimizi yuvasına bırakıyoruz. Yuvalığı kapatalım. Sultanlarımızı yuvasına bırakıyoruz arkadaşlar. Kollu yarım kapatıyoruz. Tamamdır arkadaşlar.